Bir dakika. Benim üstüm niye değişik değil? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor be? Bir kere de bunu mu çekeyim? Güzel konuyor. Arkadaşlar arkadan bir iğrenç sesler gelebilir. Ders çalışma sesleri. Evet arkadaşlar şu an koş koş gidiyor. Koş koş. Ve ben Jessica işte Rita'yla bir yere çıkacağım. Rita'yla bir yere çıkacağım için bu üstü giyineyim ya da. Rita. <laughs> Rita. Dur bunu deneyeyim. To. Tam. Rita'yla bir yerlere gidebiliriz. Oh yes! Ses. Evet. Gidek gidek gidek. Rita'na bir hediye alacağım. Arkadaşlar hediye iste. Tadam! Çok güzel bir hediye paketi hazırladım. <sighs> Ben şu bayınca açıp baktırayım size hediyelerini. Bakın bir tane CD aldım ona. Bir tane de arkadaşlarıyla fotoğraf çeksin diye fotoğraf kamerası. Neyse. Şimdi ben bir tane dikme makinesi aldım. Bununla hemen bir dakikada kesip mesip bir şeyler yapacağım. Ah, yaptım. Bu paketten aldım. Ve birazcık bu yardımla oldu. Neyse hadi paketini elimizde taşıyıp götürelim. Şu televizyonu kapatacak ben. Bu arada neden böyle diyeceksiniz? Çünkü ben gidip birazcık eve eşya aldım. Buraya eşya almadık çünkü burası pek boş. Ay Rita geliyorum aşkım.
Evet arkadaşlar, Rita'nın yanına geldim. Hiç kimse olmayabilir. Rita! Selam. Mide mi çekiyorsun? Evet, mide çekiyorum. Selam de. Selam. Buraya indirelim. İstediğimiz gibi takılacağız şimdi. Tut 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 tut. Menülerini göstereyim. Buyurun Rita Hanım. Buyurun. Ben bir tane fark etmez benim için. Ben bir tane benim için de fark etmez. Buyurun, benim için fark etmez. Ben bir tane alacağım, yiyeceğim bundan aynen. Ay, ne yaptın? Allah. Ben de birazcık üstüne dondurma koyacağım. Mantarsa yana. Arkadaşlar. Rita. Bir şey diyeceğim. Ben seni biliyorum. Oh my gosh. Nereden biliyor arkadaşlar? Ben bile bilmiyorum. <sighs> Toca izlerken görüyorum. Vay be. Vay be, kız beni tanıyor. <laughs> Nerelerimize getir. Tamam. Mantar. Mantar yana. Mantar yana. Evet. Evet. Şimdi buradan bakak.
Tamam. Pişirek tarayalım. Böyle. Tamam. Yapalım ve tanımla. Hana, hana, hana. Me, me. Tamam, yapıyoruz. Oh my gosh. Eyvah. Hah. Tamam. Şimdi bu pişirek. Evet.
Böyle. Mantarsa yana. Mantarsa yana. Getirdik. Menüs. Tamam. Menüs. Geleyim. Evet, makyaj saçım çok güzel. Çok güzel oluyor. Neyse. Sonra hediyene bakar mısın? Tamam. Ben bunları teslim edip gidiyorum. Yani ben bunları temsil edip geliyorum. Olur indireyim kızım unutmuşum. Neyse. Ya bunu kalkalım ya da atıştırak biraz. Biraz tatlı alacağım. Tamam. Ben bundan alayım. Ben de bundan. Çok güzel kokuyor. Çok güzel. Aynen. Arkadaşlar biz gezmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar biz Ritayla buraya geldik. Çok güzel. Dur arkadaşlar para çekmemiz lazım. Bu kadar yeter. Biraz daha alayım. İstediğimiz her şeyi alalım.
Bu kadar para aldık. İstediğini aldık. <laughs> Neyse. Ya ilk önce hediyemi açayım. Tamam. Oh my gosh. Oh my gosh. Bu da ne? CD ile arkadaşlarına fotoğraf çekmek için fotoğraf çekme kamerası aldım. Acayip güzel. Sağ ol. Neyse. Bu kadar mı? Başka ne bekliyorsun? Tabii ki bu kadar. Neyse. Dondurmalar mı? Dondurmalar mı? Tamam. Merhaba, ben dondurma alayım. Sıra neyle istiyorum? Ben yeşilim. Ben portakal bulalım, alalım. Buyurun bir lira. Ah, Allah biz nereye gidiyoruz? Neyse Rita hadi orada kalsın. Ben orada fotoğraf çekmek istiyorum. Tamam, fotoğraf çek kamerana bak. Arkamdaki dalı. Şimdi ben bunu yapayım bir dakika. Tamam. Çektim. 1, 2, 3. Tamam. Evet arkadaşlar, ay arkadaşlar, evet arkadaşlar biz fotoğrafımızı çektik Rita'yla. <laughs> Çok eğlendik ama yani eğlenceliydi, eğlenceliydi. Ay çok tatlı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. <laughs> Allah'ım. <laughs> Paralı mı? <laughs> Aman aman. Oo, yüze bak. Öyle. Başka burada pek güzel bir şey yok. O zaman biz buradan gidelim. Bence de. Allah bak ben bunları çok gülüm. <laughs> Rita. <laughs> Allah'ım. Neyse gidelim buradan. Rita hediyeni aldın mı? Neyse boş ver hediyemi hediye. Neyse al.